Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün alışverişe gittim ben seslendirme öncesi. Bugün alışveriş günümdü. Gratis mağazasında da söylenmez ama gratis mağazasında da kozmetik alışverişi yapmam gerekiyordu. Gratis'te indirim vardı aslında. Dolayısıyla her ay böyle, her ay olmasa da iki ayda bir falan üç yüz elli dört yüz civarı bir kozmetik alışverişi yapıyorum. Gratis'te bile indirim olmasına rağmen her şey gerçekten çok artmış fiyatları ve aşağı yukarı bir üç yüz elli dört yüze yakın bir kozmetik alışverişi yaptım ve dolayısıyla da şu kadar poşet aldım, bu kadar işte poşet var diye göstermeyeceğim görgüsüzler gibi sizlere bunu. Ama bugün e, alışveriş günümdü, daha doğrusu kozmetik alışveriş günümdü. Onu tamamladım ve size de bir merhaba diyeyim dedim kısaca. Birazdan eve geçeceğim çünkü seslendirme saatim başlıyor. Gerçekten şu maske takmak o kadar zor ki mahvediyor insanı. Hala da bu arada İzmir'de havalar sıcak gidiyor gündüzleri. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.